Bak yeter. YouTube bak. Bak yeter. Ananı sikeyim. Şuna bak. Yeter artık be, bildirim at be. Amına koyacağım bak, kıracağım şimdi kamerayı. Amına koydum bak, yine vurdum lambaya. Bak abone olunuz. Tamam mı? Eyvallah eyvallah. Abone oldunuz. Lan şu bildirimi aç, bildirimi. Aç şu bildirimi abi. Neyi zor. Yeter be yeter. Şimdi clickbait diyenler, ana avrat sövenler olacak. <laughs> Bakın arkadaşlar, ben bunun hakkında bir tane daha video çektim. 105.000 tane kızan neredesiniz siz diye. O video bile 3000 izlenmeye geçmedi. 3000. Bak kanalda 105.000 abone var. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim, neredesiniz abi siz? Hadi tamam 500 kişisi ölse. Tamam eyvallah. Nerede 104.500 insan nerede? Bu videodan sonra herkes aboneden çıkacak. Clickbait orospu çocuğu falan diyecek. Çıkmazsanız adam değilsiniz. Bakın ben YouTube'a tepki olarak bu videoyu çekiyorum. Çünkü anasını avradını beni ne önerenlere atıyor ne bildirim atıyor. Bak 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 Suzan. <laughs> At önerenlere, at önerenlere. Amına koyarım ama. YouTube illa bu videoyu göreceksin. Çünkü ben de bir YouTube kullanıcısıyım. Doğrulanmış bir kanalım. Sen beni önerenlere atıyor musun, atmıyor musun? Bak bir haftadır video atmıyorum. Nedeni bu. Abi PUBG Mobile trend, tamam eyvallah, atsak tutar diyoruz. Atıyoruz. Kışkırtma zaten benim kanalda izleniyor. Ama şöyle ki belirli insanlara sadece bildirim atıyor. Abi çok saçma bir algoritma ya. Acayip saçma abi. Abone olacaksınız bakın. Şu abone olup bildirimleri açacaksınız ya. Sen de amına kodumu. Ya abi çıldırdım ya. Ya Allah'ım yarabbim çıldırdım ya. Şuna bakın bak, bütün hıncımı bu sandalyeden çıkarıyorum. Kırdım sandalyeyi, kırdım bak. Amına kodumun sandalyesinden çıkarayım hepsini. Yeter abi ya. Ben de izlenmek istiyorum ya. Ya bir saçma salak kanallar nasıl izleniyor? Yok Momo evime geldi, yok şu bu evime geldi. Yeter abi yeter. Düzgün video atmayacağız abi kanala. Ben bunu anladım. Clickbait üzerine çalışacağız amına kodum yerinde. Yok Momo evime geldi. Momo'yu kaçırdım. Momo'yu buldum. Şunu yaptım. Ananana. Ben herhalde kasten böyle kara listeye alınmış bir YouTuber'ım. Abi kime baksam adamın 20.000 abonesi var. Benden fazla izleniyor. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Kafayı yiyeceğim ya, yemin ediyorum var ya, delirmemek elde değil abi. Ya adamın <laughs> 20.000 abonesi var. Günlük izlenme sayısı benden fazla. Abi adam akıllı video atsak adam akıllı video atıyoruz, tamam iyi. 10.000'i görmüyor amına kodumun videosu. 10.000'i görmüyor. Gün içinde en fazla alabildiğim, son bir ay içinde en fazla alabildiğim izlenme sayısı 2500 olması lazım. Gün içinde ya da 3000 de olabilir. Bu normal değil. Tamam şükür, aleme şükür de. Abi ben 105.000 aboneyim. Nerede bu 105.000 insan? Ha tamam 3000 izliyor. 102.000 kişi nerede? Şimdi bot muamelesi yapan olacak. <laughs> Aynen botum. <laughs> Doğrulanmış kanal olarak botum amına koyayım. YouTube seni son kez uyarıyorum.
Suzan, beni önerilenlere at, bildirim yolla, bak ben içerik üretiyorum. Neredeyse 2 günde bir her gün video atmaya bakıyorum, çalışıyorum ama son bir haftadır video atmadım. Neden? Çünkü moralim bozuk. Amına koydum o bildirim. <laughs> Ne bildirim atıyor ne önerenlere atıyor. Seni son kez uyarıyorum YouTube. Beni bu videonun sonra önerenlere atıyorsun. Bildirimleri çıkartıyorsun. Atmazsan ben YouTube'a düzenli olarak devam etmeyeceğim yani. Video atmayacağım. Haberiniz olsun. Yine de bildirim çanını siz açın. Düzenli video atmayacağım ama. Neyse, görüşmek üzere.